Merhaba, ben Enis Altan. Bugün bilgisayarların insanoğlunun hayatına adım adım girişi. Dünden bugüne bilgisayarın evrimi nasıl gerçekleşti? Bu konu üzerinden konuşacağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Modern çağda insan hayatının vazgeçilmezlerinden biri olan bilgisayarlar evde, ofiste, hatta boş vakitlerimizde bile her an yanımızda, elinizin altında. Farklı programlarla pek çok işinizi kolayca halletmenize yardımcı olan bilgisayarlar, eğlence ve keyifli aktiviteler için pek çok olanak sunuyor. Diğer yandan fotoğraf ve film arşivlerinizi sağlayabileceğiniz bilgisayarlarda en sevdiğiniz dizileri ve filmleri izleyebiliyorsunuz. Çizimler ve tasarımlar yapabiliyoruz. Günümüzde geçmişe dair sahip olduğunuz tüm bilgi ve dataları tek bir aletle elinizin altında tutabiliyor ve saklayabiliyorsunuz. Peki bu kadar olanak sağlayan bilgisayarların geçmişten günümüze gelişimini duymak ister misiniz? Evinizin bir odasını bilgisayara ayırmak ister miydiniz? Evet, 1930'lu yıllarda eğer bir bilgisayarınız olsun istiyorsanız evinizde ya da ofisinizde bir odayı bilgisayarınıza ayırmanız gerekiyor. Yani o yıllarda bilgisayarlar günümüzün pratik kavramına en uzak icatlardan biriydi diyebiliriz. 20. yüzyılın başlarında oda büyüklüğünde olan bilgisayarlar zamanla minimal boyutlara indirildi ve daha çok fonksiyonel bir hale getirildi. Peki bilgisayarlar bugünkü yerini nasıl edindi? Bilgisayarların insanoğlu hayatına ilk girişinden bugüne neler değişti? İşte bilgisayarların evrimi ve gelişimi. 1930'larda bilgisayarlar hesaplama sürecini kolaylaştıran nesneler olsa da ilk bilgisayar olarak adlandırılabilecek abaküs ya da makinesel hesaplama aygıtları günümüzde bilgisayar kelimesinin anlamını karşılamıyordu. Elektronik bilgisayarların ortaya çıkışı ise elektronik devrelerin bulunduğu 1937 yılından sonra gerçekleşiyor. Karmaşık matematiksel hesapların belirli bir düzenek tarafından yapılmasını sağlayan hesap makinesi ise yaklaşık 10 yıl sonra ortaya çıkıyor. 1936 yılında ünlü matematikçi Allen'ın saptama problemi hakkında bir uygulamayla birlikte hesaplanabilir sayılar isimli makalesinde, 1950 yılında ise Hesaplama Mekanizması ve Zeka isimli ikinci makalesi yayınlayarak teorik olarak computing makine yani hesaplama makinesi konseptini geliştirdi. Makalelerde bahsettiği sanal makine ise daha sonra gerçeğe dönüşerek Turing makine ismini aldı.
Bilgisayarlar bir nevi insan zekasının fiziksel bir oluşumuydu. 1940'lı yıllara geldiğimizde ise ikili sayı tabanına dayalı işleyip gerçel sayılar ile işlem yapabilen ilk makine olan Z makineleri 1998 yılında Turing uyumlu olduğu kanıtladığında ilk bilgisayar unvanını edindi. Aynı yıllarda Atanasoff-Berry bilgisayarı İkinci Dünya Savaşı'nda Alman Silahlı Kuvvetleri'nin gizli iletişimlerini çözümlemek için kullandı. Gizli iletişimlerini çözümlemek için kullanılan İngiliz yapımı Colossus bilgisayarı, Harvard Mark gibi çalışmalar sonunda ABD ordusu tarafından geliştirilen eniac onluk sayı tabanına dayalı ilk genel kullanım amaçlı elektronik bilgisayarlar unvanını taşır. 1947 yılında daha esnek ve zarif bir tasarıma kavuşan eniac, EDVAC adını aldı. 1950'ler ve 60'larda ise boşluk tüpü temelli bilgisayarlar bu yıllarda kullanıldıktan sonra 60'larda daha hızlı ve ucuz transistör tabanlı bilgisayarlar yayılmaya başladı. 1970'lerde Intel gibi mikro işlemcilerin geliştirilmeye maliyet düşüşüyle birlikte daha gelişmiş bilgisayarlar tasarlandı. 1971'de Yonga'nın geliştirilmesiyle bilgisayarlar küçülebildi. Tabi hala altlarında konulacak sağlam bir masaya ihtiyaçları vardı. 1971 yılında cep hesap makineleri ve diskler ortaya çıktı. 1975 yılında ilk taşınabilir bilgisayar tasarlandı. 1976 yılında ise Apple kuruldu. 1980'li yıllara geldiğimizde günlük hayattaki pek çok makinesel aygıtın denetleyici donanımlarında yerini alan bilgisayarların kişiler tarafından kullanımı da yaygınlaşmaya başlandı. 1990'larda internetin de gelişmesiyle bilgisayarlar televizyon ve telefon gibi sıradan alışılmış bir hale geldi. Öyle ki bilgisayarlar komşular arasında sohbetlere konu olmaya başlandı. Gündelik sohbetlere dahil oldu. 1983'lere gelindiğinde sadece Amerika'da 10 milyondan fazla bilgisayar kullanılıyordu. 1986'da bu rakam 30 milyona, 1988'de ise 45 milyona ulaştı. 1990'larda World Wide Web yani WWW, sizlerin de şu anda her web sitesine girdiğinde başlarında gördüğünüz kombinasyon.
Günde kim bilir kaç kez yazdığımız www ortaya 1990'dan sonra çıktı. Sonrasında Java, Yahoo, Amazon, Hotmail gibi web sitesi ve programların da ortaya çıkması pek çok gelişmeye öncü oldu. Bu gibi gelişmeler insanları yavaş yavaş ellerini bilgisayara alıştırmalarına yönelik adımlar oldu. İnsanlar bu web siteleri ve maceralarında yer almak ve diğer insanlardan geri kalmamak için zaman kaybetmeden bu akıma dahil oldular. 1998'de Google kuruldu ve internet hayatımıza bilgiye ulaşmanın en kolay yolu haline geldi. 2000'li yıllara geldiğimizde web tarayıcıların yanı sıra web sitelerinin de ortaya çıkmasıyla ve yaygınlaşmasıyla kişisel kullanımları da arttı. 2000'li yıllara geldiğimizde web tarayıcılarının yanı sıra web sitelerinin ortaya çıkmasıyla ve yaygınlaşmasıyla kişisel kullanımlar da arttı. Konsol oyunları da yaygınlaştı. İnternet kafelerle bilgisayar kullanımı daha da arttı. Artık eli bilgisayara değmeyen kalmamıştı. 2007'nin ortalarında pek çok insan bilgisayar fonksiyonunun yer aldığı akıllı telefonlar ve tabletler ortaya çıktı. Artık işlerinizi halletmeniz için bir yerde saatlerce kalmanıza gerek yoktu. Zira tabletler insanları özgürleştirmeye başladı. Bilgisayarların neredeyse tüm fonksiyonlarını daha rahat, daha kullanışlı ve daha pratik bir şekilde sunan tabletler aslında pek çok anlamda bilgisayarların yerini aldı. 2017 yılına geldiğimizde ise bilgisayarların geleceği Samsung Galaxy Book olarak hayat buldu. Daha önceleri bir bilgisayara sahip olabilmek için ek bir odanız olması gerekiyordu. Şu anda artık elinizde taşıyabileceğiniz veya cebinizde taşıyabileceğiniz bilgisayarlar bulunuyor. Bugün bilgisayarların insanoğlu hayatına adım adım girişi, dünden bugüne bilgisayarların gelişimini anlattık. Bu videoyu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.